25 senedir aşağı yukarı Kayseri'de dijital fotoğraf makinesi kamera tamircisiyim. 12 yaşından beri yaptığımız işi yapıyoruz. Aslım televizyon tamircisiyim benim. İç Anadolu bölgesinde de benden başka yapan yok bu işi. Ankara haricinde Sivas, Niğde, Nevşehir, Kırşehir, Yozgat, Malatya, Maraş bu havalelerin, bu fotoğrafçıların kullandıkları makineler var. Flash, fotoğraf makinesi, kamera. Yani bunların tamiriyle ilgileniyoruz. İşimiz budur.
Telefonların çıkması fotoğrafçılık mesleğine olan ilgiyi azalttı mı?
Telefonların çıkması tabii ki azalttı ama bu ayrı bir sektör. Telefonlar da çok güzel fotoğraflar çekiyor ama bu ayrı bir kültür. Yani nasıl ayrı bir kültür? Doğa çekimlerinde, düğün çekimlerinde illaki bu makineler olması gerekiyor yani. Bunlar olmazsa olmuyor. Olur mu? Olur ama illaki de bunlar isteniyor. Fotoğraf makinesinin özellikle kompakt makinesi dediğimiz şu makineler. Bunlar bu işe başladığımda çok ağırlıkta revanştaydı bu makineler. Bunlar kompakt makine diye geçer. Cep telefonundan sonra bunlar bitti. Tamamen bitti. Ama şu anda yeniden yeni nesil, yeni gençler özellikle bunlardan arıyorlar. Bunları kullanmak istiyorlar. Nostalji olsun diye kullanmaya çalışıyorlar ama cep telefonları bunların çok çok üstünde resimleri çekiyor artık. Bitirdi mi? Bitirdi. Evet.
Gençlerin fotoğrafçılık mesleğine ya da fotoğraf makinelerine ilgisi nasıl?
Güzel. Seviyorum o konuda çocuklar. Özellikle de yönlendiriyoruz yani. Çocukların bir uğraşısı olsun. Fotoğraf ayrı bir kültürdür. Yani fotoğraf işi ayrı bir zevktir. Özellikle doğa, manzara, çocuklar bu konuyla alakalı seveceksin yani. Ya tamamen tesadüflerle oldu aslında bakarsan, yine başına dönüyoruz. Benim aslında televizyon tamircisiyim ben. 12-13 yaşından beri televizyon tamirciliği yapardık. 25 yılı aşkın bir zamandır da fotoğraf makinesi tamiri yapıyoruz. Tamamen tesadüflerle başladık. Yoksa bu işlerle alakamız yoktu bizim. Ama altyapımızda elektronik olduğu için kamera olmaz da oto beyin işi olabilirdi. Oto elektriği elektroniği olabilirdi. Altyapımızda elektronik olduğu için her sektöre girebiliriz yani. Biraz zorluğunu çekebiliriz ama girebiliriz. Altyapımızda nitekim de elektronik var yani. Tamir var. Severek olmazsa hiçbir iş olmaz. Özellikle bu işlerde hiç olmaz. Çünkü yapabileceğin küçük bir hatada minimum şartta 25, 30, 40, 50, 100, 200 bin lira kadar cihazlar ödemek zorunda kalabildiğimiz cihazlar var. Yani biz de bozabiliyoruz zaman zaman. Bizim elimizde de bozulduğu cihazlar oluyor. Biz bunu tabii yapıyoruz, ödüyoruz. Müşteri ödediğimizi bilmiyor ama bize çok ağır külfetli ödenekler çıkıyor yani. Biz adama demişiz ki bunun 3000 lira maliyet olur. Biz adamın cihazını bozmuşuzdur. Bize 20, 25, 30 bin liraya mal olmuştur ama biz adamın işini Yapmış vermişizdir. Biz 3000 liramızı almışızdır. Gerisi bizdedir. Bizim elimizde bozuldu. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadı, olmayacaktı zaten. Neler söylemek isteriz? İsteyeceğim şey çok da yaparlar mı aileler bilmiyorum. Aileleri çocuklarını çok da okumaya yönlendirmelerini istemiyorum. Çünkü nitekim de okumanın anlamı da bir meslek sahibi edinebilmek. Yani ben bu işi kendimden örnek vereyim. Ben bu işi bıraktığım zaman Kayseri çok büyük açık olacak. Ve Kayseri'de de çok büyük zorluğunu çekebilirler yani. Fotoğrafçılar özellikle. Çünkü insanların işi burada günübirlik işi bitiyor. Yani bir gün olmazsa iki gün sonraya işi bitiyor. Olmazsa İstanbul, Ankara'ya gittiği zaman minimum şartta 2 gün zaten kargo zamanı var. Oraya gittiği zaman geliyor, gidiyor demeleri bir hafta, 2 hafta, 3 hafta gibi bir zamanlarda işleri bitiyor. Zorluğunu fotoğrafçılar çekiyor. Fotoğrafçılar beni daha iyi anlatabilir size. Yani Ali abi olmadan nasıl yapabiliriz bu işi diyebilirler yani. Gerçekten çok zorlanır. Çırak yok. Çırak yetişmiyor. Kızımı getiriyorum. Kızımı yetiştirmeye çalışıyorum. Bir meslek edindirmeye çalışıyorum. Öğrenip öğrenmemesi ayrı bir konu. Yani en azından lehim yapmasını öğrensin de ben iyi lehim yaparım desin. O da bir meslektir yani.